Anlamıyor musun sen?
Kanka 12.5 elinden sayacağım bir Gökü. 12.5'tan.
Ya tam şu an oynamıyorum. Sohbet bak odanın ismine.
Kanka bak Allah oyna ya. Bir tur oynayacağım sadece ne olur. Bir tur.
Kanka 10M sayarız, oynuyor mu?
Yok kanka bir tur bak bir tur Yunus. Bir tur.
Yok kanka 10M okey değil, sana oynatmıyoruz. Tamam mı?
Yunus çek TP Yunus.
Sus artık. Ya Yunus hiçbir şey demeyecek sana, tamam mı?
Yunus çek artık.
Sus. Hayır kanka.
Çek kanka.
10M kanka tanesi. Okey misin değil misin? Söyle bana.
Sen bu Modix sana bir şey diyeyim mi? Sen bu iki
350 M. Tanesi 11 M kanka gel 350 M gel.
Hayır 10M kanka. Oynuyor musun oynamıyor musun?
Oynamıyorum.
Tamam oynama. Sesten çık.
Hayır çıkmayacağım.
Banlamayalım.
Sohbet ediyorum belki.
Tamam banla kanka şu çocuğu ya.
ya eğer bir şey derse bir şey yapmıyor şu an.
Sohbet ediyorum.
Kalsın şimdilik.
Sonra şey yapacak. Kanka oynatıyor musun? Tamam kanka 10M olur.
Aç kapıyı Yunus. Aç kapıyı.
Seni kesmeye çalışacak kes.
Am,
Aç kapıyı. Evet kanka setsiz kesiyorum Yunus aynen.
Helal olsun sana.
Al Yunus 30 tane al.